Arkadaşlar ince yılanımızı bulduk. Doğamızda. Şöyle görebilirsek. Evet. Şu noktada. İnce yılan kendisi yarı zehirli. Bir zararı yok. Bir alalım bakalım, deneyelim. Kendisine zarar vermeden yerinden çıkaralım. Harika ya. Harika. Süper. Çok harika. Evet, aldık kendisini. Harika. Zarar vermeden almamız, evet. Şu anda. İnce yılan kendisi arkadaşlar. Yarı zehirli, bir zararı yok. Bunlar çıktıysa engereklerimize çıktı. Bugün görme ihtimalimiz de olabilir engerek. Kısmet olursa. Evet. Isırmıyor şu anda. Çünkü saldırmadı da. Evet, çok harika ya. Çok harika. Şöyle bir alalım, daha yakından çekelim. Evet. Elime şu anda kokusunu bıraktı ve ısırıyor şu anda. Bir zararı yok. Kendini bırakması için elime de pisledi. Bak işte görüyorsunuz arkadaşlar. Ve hala da ısırıyor. Isır bakalım, ısır. Isır. Zehir dişleri bunların geride olduğu için fazla etkilemiyor ön taraftan. Yarı zehirli kendisi. Bir zararı yok. Çok sevdi elimi. Çok çok. Çok. Çok şu anda bıraktı. Islattı da. Elime de çok pis bir koku bıraktı. Ben Ümit Yalçın, Doğanın İçinden Ümit. Videolarımın devamını istiyorsanız takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendisine duaya salacağım. Kısa bir video çekmem lazım Instagram için. Kendinize çok çok iyi bakın. Dostça kalın, bende kalın. Ben Ümit Yalçın.